Biz Müslüman ülkedeyiz ama çok özür dilerim, Müslüman olarak yaşayamıyoruz. Hristiyan desen Hristiyan değiliz. Ermeni desen Ermeni değiliz, Yahudi desen Yahudi değiliz. Ama ben size şunu söyleyeyim, biz bunun hepsiyiz. Neden? Biz Müslüman çocuğuyuz. Camiye giderken birinin önüne geçtiği zaman diyor ki Yahudi, çok güzel bir reklam yapmış. Önüne geçmiş tutmuş. Diyor ki dur diyor. Nereye gidiyorsun? Camiye gidiyorum. Eyvah diyor, biz bunları durduramazsak vay bizim halimize. Şimdi sorarım size. Öyle bir zamana geldik ki karı kocayı tanımıyor, koca karıyı tanımıyor. Kız anayı tanımıyor, ana kızı tanımıyor. Baba oğlu tanımıyor, oğul babayı tanımıyor. Kız anasına aret sadıç diyor, oğul babasına peder kanka diyor. Sanki Rus patriğinden dünyaya gelmiş. Akşam oldu mu bak edep bayağı bitmiş. Akşam oldu mu hanım mutfakta yemek yapıyorum diyor. Başkalarıyla mesajlaşıyor. Adam salonda maç izliyorum diyor, başka kadınlarla mesajlaşıyor. Biz örf ve adetlerimizi, kendi gelen bilincimizi değil, bütün şeyimizi kaybetmişiz. Ne demek sana mı? Bak şimdi besmelesi olmayan bir yerde, bir Müslüman ülkede besmeleyle başlamayan hangi işte bereket vardır? Şimdi zam diyor. Ya peki özür diliyorum, bu savaş bu ülke bize hediye edildiği zaman nasıl edildi? Gözünü seveyim. O şafla, bir kuru ekmekle ve sırtında taşıdığı çok şeyle şehitlerimizin eğer ki gerçek anlamda bir anlamış olsak biz şu anda var ya nankör insanlarız, nankör. Neden nankör? Bak, bak.
Çünkü sistem onları
Yo yo nankörüz, niye biliyor musun? Ben eskiden babam kara lastik alırdı. Kara lastiği ayağıma giydim. Bayramüstü baktım delikli beyaz ayakkabı getirmiş. Ana dünyalar benim oldu. Niye? İlk defa. Ama şimdi bakıyorum benim oğlumda on sekiz çift ayakkabı var. Ne ihtiyacı var? Hayırdır?
almayın abi o zaman.
Alma, sen de aynısını alıyorsun. Belki kimse kimseyi eleştirmesin kardeş. Kimse kimseyi eleştirmesin. Aç yok. Aç yok. Aç gözlülük var. Bak aç yok. Aç gözlülük var. Yeri geldi mi bir soğan ekmekle insanın karnı doyar. Yeri geldi mi köfte ekmek yersin. Her gün köfte ekmek de yenmez. Ne demek? Şimdi gavur diyorsun. Bak şimdi az önce reklam ver. Almanya'da sekiz yüz yirmi dolar ma- emekli maaşı alıyor. Türkiye'ye değerlendirdiğin zaman çok para. Senin içtiğin sigara, senin içtiğin sigara burada elli lira ama orada iki yüz seksen lira. Ama oradaki Almancı dostum dedi ki, benim çok sevdiğim kardeşim diyor ki, eğer diyor, eğer diyor benim karım diyor, benim benim ailem, çoluğum çocuğum çalışmasak biz açız diyor. Siz vatanınıza yatın şükredin, şükredin diyor. Yani öyle bir vatandasınız ki diyor. Her şey mevcut. Niye? Bak ne dedim? Besmele yok, şükür yok. Bak ben dört oğlum var. Ben iki bin on sekizde yedi milyon dolandırıldım. Benim yerimde bir başkası olsaydı ya cezaevinde ya akıl hastanesi ya mezarda olurdu. Ama ne yaptım? Şükrettim, sabrettim, secdemi serdim. Verdi Allah, aldı Allah dedim. Biz bu dünyada imtihanda değil miyiz? Kimimiz malımızla, kimimiz canımızla, kimimiz hastalıkla, kimimiz ailemizle. Biz şükrü sabrı unuttuk. Ve biz Müslümanız elhamdülillah. Ama sadece lafta.
Abi tamam, İslam'la alakalı bir şey diyeceğim sana.
Yani ne demek?
İslam dini adaletli bir din, tamam mı? Sen kalkıp böyle konuşamazsın. Yanlış anlama, o adam öyle yapacaksa ben de böyle yapacağım.
Yok ben öyle demiyorum. Özür dilerim. Bak şimdi yanlış anlama. Elin gavuruna özenmişiz. Her tarafımız harita yapmışız. Peki bu dövmenin ne anlama geldiğini dinimizde biliyor musunuz?
Abi ne alakası var? Bak bu adamın dini görüşüyle benim dini görüşüm bir olmayabilir.
Ben bir cümle söyleyeceğim. Dövmenin ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Yani
Allah'ın Hay ismine, yaradan yaşatan Rabbimin seni özenerek yaratmış Rabbime şirk koşmaktır. Şirk, şirk. İnsanlar şaşırmış. Yani seni Rabbim özenerek yaratmış, sen yaratılışını beğenmiyorsun. Ey kurban olayım. Böyle bir dünya var mı ya? Onu bak dinden on beş, bak bundan o kırk sene önce, otuz sene önce her şey dini bütün yirmi sene, otuz sene önce her şey bir şey yapıldı, tamam mı?
Daha fazla dini vardı.
Ya vardı. Şimdi neden oldu bak.
Son yirmi yıldır o zaman
Kardeşim bak, yabancı özencimiz çok oldu. Bak üç tane dövme yapmış adam, harita yapmış. Lan oğlum sen kimsin? Sen Müslüman çocuğusun. Sana yakışan bir hareket değil bu. Allah'ın ay ismi diyorum ya, yaradan yaşa. Bak yanlış anlama. Onun yediği, içtiği, yaşadığı, yattığı, ondan çıkacak nesil bile haram. Onun cenneti yok.
Beyaz Saray'da oruç açmadı.
Ne demek istedim anlatabildim mi? Güzel kardeşim, Beyaz Saray'ı soruyor. Şimdi müsaade buyur. Şu müsaade buyur. Bizim Ankara'daki o değil.
Bin, oda, bin küsür odalı yerde yaşayacaklar, tamam mı? Bu mudur adalet?
Ankara'daki şey yeni yapılan sarayı söylüyorlar değil mi? Peki bir şey soracağım. O zaman savaş vardı dedik, tamam mı? Müsaade buyur. Bak müsaade buyur.
Papazın elbisesini kim giydi diyor abi.
Kardeşim herkes giyer. Herkes giyer. Siyaset, siyaset nedir biliyor musun? Siyaset yalandır. Seni beni orada kandırır bir saatliğine. Hangimizin yanında kim var? Kimse yok. Kardeşim sen kendine bakacaksın. Eğer sen kendini doyurabiliyorsan, kendini yetiştirebiliyorsan sen sensin. Özür dilerim. Yarın mezara girerken yanında anam var mı? Babam var mı? Karım var mı? Çocuğum var mı? Yok. Niye? Bir amelinle, bir bedeninle giriyorsun. Onun için demek ki insanın kendinden daha değerlisi yok. Bana ne Tayyip Erdoğan'dan, bana ne Kılıçdaroğlu'ndan, bana ne A'dan B'den. Ben bugün rızkımı Allah verir. İnsanın rızkını Allah kestiyse ömrünü alır.
Bir şey sorabilir miyim ya?
Ne demek istedin mi?
Vallahi sen çalışmasan Allah sana rızkını vermez.
Az bir dakika beyler. Bir dakika. Şimdi arkadaş e, dinden, imandan, şükürden, namazdan, dövmeden bahsetti ya. Şimdi herkesi Allah yarattı dünyada değil mi? Sonsuz insanları. Peki İsveç'te, Norveç'te din, iman, Allah yok. Bunlar niye en üst seviyede yaşıyorlar?
Ben sana onu açıklamayacağım.
Bunların niye parası çok böyle?
Neye var biliyor musun?
Ha niye?
Çünkü onların kalbi o onların kalbi mühürlü.
İnanç yok ama orada. Evet.
Onların yeri belli. Bak bizim anlamadığımız, ayırt edemediğimiz nokta bu.
Hayır, parayı konuşuyorum, maddiyatı konuşuyorum ben sana.
Gavur bak ben de sana diyorum bak şimdi mesela özür dilerim bir şey söyleyeyim bak bak.
İnancı yok, edebi hayası yok sana göre.
Bak bir şey söylüyorum.
Şu kadar parası var.
Şu onu demek istiyorum bak şimdi. Ben bir şey söylüyorum. İmanı olmayan Rabbim ödülle bak işte ben de diyorum ki Rabbim onlara daha çok veriyor.
Ama onların imanı yok işte.
Niye veriyor biliyor musun? Çünkü burası mühürlü. Gideceği yer belli. Cehennem çukuru. Ama biz Müslümanız.
Benim cevap bu değil. Onu Allah bilir.
Abi
Hayır.
Benim cevabım bu değil.
arkadaş İsveç diyor, İsveç. Bütün dünyaya araç
Bak diyorum ki onların dini
Ben
satıyor İsveç. Sen
imanı yok.
O zaman buradaki
ne diyorsun ya?
Onların niye parası yok?
on
zenginler de
bak üstadım,
milyon nüfuslu bir ülke.
imanlı olmadı
bak müsaade buyur. Bak şimdi.
Bütün dünyaya Scania, Volvo
Belki peki özür dileyerek söylüyorum.
Bunun inançla ne alakası?
Zenginlerin batış sebebi nedir?
Ben sana bir soru sordum. Zenginler neden batar? Soruyorum sana, nasıl batı? Heh, şimdi buna cevap vereyim. Faiz nedir? Haram. Bana göre haram değil. Faiz Allah'a ve Resulüne savaş açmaktır. Peki Allah'a ve Resulüne savaş açan kim bir yere gidebilir? Kimse gidemez. Neden? Çünkü adamın bir şişe suyumuz var, doğru mu? Bu içmeye de yarar, abdest almaya da yarar. Peki üç yudum idrar girdiği zaman neye yarar? Hiçbir şey yaramaz. İşte zenginler de aynısını yapıyor.
Ama sen Tayyip Erdoğan'ı sen şu an Tayyip
Ne yapıyor biliyor musun? beş milyon lira, beş milyon lira, tamam mı? Adamın parası var.
sen şu an Tayyip Erdoğan'ı yayınlıyorsun, yalanlıyorsun.
Bankalar, kardeşim bir sen.
Tayyip Erdoğan faiz haram dedi. Nas suresini kendi çıkardı.
Ben de bir şey, ben diyorum ki daha üstün diyorum.
Nasıl itiraz etti? Bunlar ne diyeceğim?
Haram değil diyorum. Daha üstün diyorum. Allah'a ve Resulüne savaş açmak diyorum.
Ya hocam faiz haramsa
E niye o zaman arttırdılar şimdi?
Nasıl?
niye arttırdılar?
Bak güzel insanım. Bak ben de sana bir şey söylüyorum.
Nas niye çıktı Nas?
Bunları bak ne diyorum sana? Mecbur Avrupa'da belli biliyorsun siyasette hepsi birbirine kenetlidir. Hollanda'ya da Amerika'ya da Rusya hepsine birbirine bağlı kalmak zorundadır. Belli bir kriterler vardır. Cezalandır, canın nereden biliyorsun? Ben de sana diyorum ki ben ne iş adamları tanıdım. Niye? Adamın beş milyon...
Amerika'yı batırsın, İngiltere'yi batırsın.
Bak, batıyor kardeşim. dokuz tane banka battı Amerika'da. Şu haberin var mı? dokuz tane banka battı. Haberin var mı? Hangisi güçlü? Burada üç sene sonra Amerika diye bir şey duyarsan o zaman gel bana tekrar sor. Bak bir daha sor. Ben sana bir şey söylüyorum.
Abi sen neyle besleniyorsun ya? Çok merak ettim ha.
Anladın mı? Bak ben günde bir öğün yiyorum. Allah doyuruyor beni.
Belli zaten abi bak üç öğün yemeye çalış.
Allah doyuruyor. Ben bir öğün yiyorum.
Üç öğün.
Allah doyuruyor beni.
Protein, karbonhidrat al.
Elhamdülillah, şükürler olsun.
Protein fazla al sen.
Nankörüz kardeş, nankör.